Bugünkü toplantımızın amacı bizim kanayan yaramız olan maalesef ve maalesef ulaşım sorunu. Ulaşım sorunu İçeri Çumra'mızda sanayide asgari ücret ile çalışan arkadaşlarımızın taşıma şirketi olan Çumra, Öz Çumra şirketi şu an yirmi beş liraya taşıma yapmaktadır. Ve bu asgari ücretli çalışan arkadaşlarımızın durumu çok vahimdir. Bir evden iki kişi gidiyor. Yani aylık üç bin lira yol parası vermek zorunda kalıyor. Bu bayağı bir sıkıntı oluyor. Ülkeye külfiyet getiriyor. O yüzden biz bugün Çumra Belediye Başkanımız Sayın Avukat Recep Candan Bey'i teşekkür ederim kendisine. Bizi kabul ettiler. Biz bu sorunları buraya konuşmaya, iletmeye geldik. Ve sonuç bizim için inşallah hayırlı olacağına umarak başkanımızdan, Ulaşım Daire Başkanımız Sayın Hasan Görgülü Bey'i ve Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın e, Uğur İbrahim Altay Bey'i ziyaret edip bu konuyu dile getireceklerini ve çözüme kavuşmasını gerçekleştireceklerini bize beyan ettiler. İnşallah bu sözün arkasında durulur ve bu bir an önce çözüme kavuşur diye düşünüyoruz.
Araya bayram girince biraz mesafe uzadı efendim.
Evet.
Biz de bu işin takipçisiyiz, yanındayız, takibindeyiz. İnşallah çözülür. Ki çözüleceğine de inanıyoruz. Buna herkes inanıyor çözüleceğine. İnşallah.
İnşallah, inşallah. Tabii ki.
Üç boyutlu bir çözüm yolundan gitti Sayın Başkan. Bir olmasa şu, şu olmasa şu diye inşallah çözülecek efendim.
Tamam.
Ki çözmeliyiz çünkü başka şey yok.
Yani olmazsa olmazımız başka yok.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazlarımızdan biri Büyükşehir'den otobüs. Yani İçeri Çumra'mıza biz kesinlikle otobüs istiyoruz. İndirim talebimiz yoktur. Kesinlikle indirim talebimiz yoktur. Büyükşehir'den biz İçeri Çumra halkı olarak ve işçiler olarak otobüs istiyoruz.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Sürlü.
Evet.
İçeri Çumra Mahallesi'nden e, Konya'da e, işçi olarak çalışmaktayım. E, otobüsle, normal özel halk otobüsüyle şu anda e, toplu taşıma aracılığıyla e, sanayi otobüsü olarak iş, e, Konya'ya gidip geliyorum. Şu andaki bizim mağduriyetimiz e, fiyatların çok zamlanması, mazotların düşüp firmanın e, ona şey istinaden e, fiyatları yukarı çekip biz mağdur. Buradaki yeni meslek e, öğrenmeye giden çocuklarımız var. Yani e, onlar daha mağduriyet. Aldığı bin beş yüz T L maaş, onu da zaten otobüse veriyor. Bizim tek talebimiz Konya Büyükşehir Belediyesi'nden otobüs istiyoruz.
Özellikle vurguladım ve yine vurguluyorum. Ee, Sayın Recep Candan Bey'e de söyledim toplantımızda. Ee, biz özellikle indirim talebimiz yok. Konya Büyükşehir Belediyesi'nden biz otobüs istiyoruz. İçeri Çumra mahallemize. Yani bugün Balcılar'a, e, Dedemli'ye, Bolat Köyü'ne bizim orayı geçerek üç kişiyle Konya Büyükşehir Belediyesi ulaşım sağlıyorsa Çarıklar bize beş kilometre kadar yakın sınırımız, komşumuz, oraya kadar Meram Belediyesi otobüs gönderiyorsa biz İçeri Çumra halkı olarak da en doğal hakkımız. Yani e, söyleyeceklerim bütün köylüm ve benimle birlikte çalışan arkadaşlarım adına konuşuyorum. Biz indirim istemiyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nden İçeri Çumra mahallemize otobüs istiyoruz. Yani gelecek nesillerimizde, yetişecek çıraklarımız için de çok önemli bir konu. Ailem için ve arkadaşlarımızın aileleri için hastaneye gidecekler gidemiyorlar. E, dolu. Pandemi dediler. Pandemi döneminde güzel de para kazandılar. Yani sıkıntı yok. Kazansınlar. Daha çok kazansınlar. Ee, gözümüz yok. Ama biz Büyükşehir'den artık otobüs istiyoruz. Ee, taleplerimizi Recep Candan Bey'e sağ olsunlar, bizi kırmadılar, ilettik. O da e, yetkili makamlara ulaştıracağını söyledi. E, diyeceklerim bu kadar. Saygılarımla.
Günaydın. İçeri Çumra halkı olaraktan burada toplanmış bulunuyoruz. Yani tek sıkıntımız yani Konya Büyükşehir Belediyesi'nden Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'den e, İçeri Çumra'mıza Büyükşehir Belediyesi olarak da yani bir otobüs istiyoruz yani. Genellikle yani çoğu sanayide çalışan arkadaşlarımız bu şekilde gidip geliyorlar fakat yani bir türlü gelmiyor yani. Yakın yerlere kadar geliyor. Yani uzak yere de gidiyor bu otobüs. Fakat gelmiyor yani. Eğer böyle devam ederse zaten halk olaraktan burada birlikte beraberiz. Yani dava arkadaşlarla hep beraber beraberiz. Yani bu konunun çözülmesini istiyoruz yetkili kişilerden. Eğer e, şey ise kesinlikle İçeri Çumra halkı olarak da bu oyumuzu vermeyi düşünmüyoruz. Yani bunu referandumda da söyleyeceğiz, dile getireceğiz. Yani hep beraber, birlik beraber içerisindeyiz. Saygılarımla diyeceklerim bu kadar.
İçeri Çumra halkı olarak e, bu konuda ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Ve ulaşım sıkıntımız çok büyük. Pandemiden dolayı, şeyden dolayı. İkincisi de yakıt düşüyor. Tekrar yükseltiyorlar otobüs fiyatlarını. Konya Büyükşehir Belediyesi'nden İçeri Çumra'mıza otobüs istiyoruz.
Ben İçeri Çumra'dan Sinan Ünal.
Şoförüm. Hanımımla eşim Konya'ya gidiyor devamlı. Aylık üç lira para veriyor. Bu yüzden Konya Büyükşehir Belediyesi'nden araç temin etmesini istiyoruz. Ayrıca Meram Belediyesi ile sınırız, iç içeyiz. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Ama verilen sözler yerinde tutulmuyor. Tahir Akyürek pilot bölgeliği seçmişti bizi. İçeri Çumra'mızı o yüzden bize hiç önemsemediler. İçeri Çumra'yı hep geriye bıraktı. Öncelikle verilen sözler yerinde tutulur. Eğer sözler yerinde tutulmuyorsa seçimde biz yokuz. İçeri Çumra halkı olarak yokuz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, e, vatandaşlarımızdan bugünkü yapılan toplantı sonuçlarını tek tek herkesten aldık, dile getirdik. İnşallah bundan sonra Uğur İbrahim Altay'la Çumra'mıza, içeri Çumra'mıza bir halk otobüsü nasip eder. Diyeceklerimiz bundan ibaret.